Taner, ne ayaklandın ya? Ayıp oldu insanlara.
Bak sen bak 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 bak. Ay benim uyanık kızım vay vay. Bak ışıkları da açık bırakmış.
Ee?
Ben de yedim o ya. Kaç defa, kırk sefer o telefonu açtım. Ev telefonuna bir kere bakmadı.
Yahu değişti kız. Değişti diyorum.
Nereden belli o ya? Nereden belli?
Eminim diyorum sana. Gördüm.
Boncuğum, kahven buz olmuş.
Ha, oldu anne. Benim kahve içmeye vaktim mi var?
Ay gidiyorum geliyorum kek de duruyor. E bu senin en sevdiğinden.
Aha, vallahi en sevdiğim ama ona da vaktim yok. Çok çok ders çalışmam lazım.
Evet, burada yapmaya çalıştığımız şey ders çalışıyormuş kamuflajı. Gerekli malzemeler. Yarım kalmış kahve, dokunulmamış meyve tabağı ve tabii ki kek.
Allah zihin açıklığı versin kızcağım. Oh.
Ay canım çekti. Ha. Uf, koktu vallahi. Oz kuşum şart mı?
Şart tabii. Hadi. Üç, iki, bir.
Oldu mu?
Ya oldu ama bir tık yavaş. Şimdiye baban girmişti içeri. Hatta sana zılgıtı kaymıştı bile. Bak, düşün şimdi. Masanın üstü full kitap. Lise bir matematik kitabı bile var. Maksat masa zengin dursun. Sırf kalın diye eski tip telefon rehberi bile var. Kapağı altta kalacak ama. Aa, yok, abaküs fazla abi. Abaküs yemez. Şova gerek yok. Sen zaten saçını bile kalemle tutturmuşsun. Düşün, toka aramaya vaktim yoktu hesabı. Diyelim ders çalışıyorum ayağını abanmışsın filme. İlla ki biri girecek odaya.
Yaprak, ne çalışıyorsun sen?
Yok, bu surat olmaz işte. Sar geri sar.
Yaprak, ne çalışıyorsun?
Bak bakayım nasıl bakıyorsun? Yok, bu da değil acı. Ders çalışmaktan tipin kaymış olacak. Paniklemeye bile mecalin kalmamış o şekil. Heh, işte budur bacımsu. Bırak seni yakalayacağını düşünsün. Oyna onunla. O gelirken ver alt F dördü, kapansın pencere.
Hayırdır? Ne kapattın sen?
Adam haklı. Son saniye ekrana bakarak bir şey yazmak eşittir görmeni istemediğim şeyler var. Sar geri sar. Onun gözlerine bakarken ezberden yazacaksın. Ağzının burnunun yeri gibi ezberden bileceksin alt F dördün yerini. Yok bak kapatamadın. Bir de sesini mi açtın, ne yaptın öyle? Çok çalışman lazım bacımsı, çok. Evet. Şimdi baştan yapıyoruz. Hazır. Üç, iki, gir içeri.
Oldu mu?
Oldu ama bu sefer de F beşe bastın. Hadi baştan, hazır.
Tamam.
Üç, iki, bir. Aferin be sana.
Harbi mi? Oldu mu?
Aferin lan, oldu vallahi.
Herkes haddini bilecek ha. Herkes haddini bilecek. Oğuz kuşum oley, Oğuz kuşum oley, Oğuz kuşum oley, Oğuz kuşum oley.
Çak çak çak. Çak.
Oğuz kuşum oley, Oğuz kuşum oley.
Gördüm diyorum sana. Evet, gözlerimle gördüm. Sandalye tepesinde. Beli ayrıldı kız Cem'in ya.
Ah benim saf karım. Ah benim saf karım. Gel gör bak neler var şimdi. Bak neler göreceğiz.
Of, of Tamer.
Gel. Yaprak!
Yukarıda odasındadır. Nerede olacak?
Yaprak! Bak duyuyor musun? Ses seda yok.
Kulaklık vardır, duymuyordur. Sana da kızdan göründü.
Sen de tepemize çıkar bizim.
Ay bak şimdi ya, suçlu biz olduk.
Tepemize. O ya. Bak zaten haftada iki gün görüyorum sizi. Bütün her şey senin elinde. Bu kızın anası da babası da sensin artık. Anlıyor musun beni? Yürü. Yaprak! Yaprak! Yaprak? Hayırdır küçük hanım? Bu ne hal?
Rock'n'roll.
Ay evlerden ırak. E kız çalışmaktan cozuttu.
Bu da mı rock'n'roll kızım? Hı? Sürücü belgesi sınavına mı hazırlanıyorsun kızım?
Ee, ay babacığım. Seneye on sekizim. Ya ben dedim ki son güne bırakmayayım. Ona da çalışayım ya.
Bu dediğine sen inandın mı kızım?
Sen inanmadın mı?
Mı?
KIZÇEMİN üstüne varma Taner artık yeter. Tamam mı? Varma.
Gözüm üstünde küçük hanım. Gözüm üstünde.
Aa, bütün konsantrasyonumu bozdunuz ama ya. Bu nedir? Aa. Aa. Ah. Neden ya? Neden ben hep geç kalıyorum? Cevap ver. Cevap veriyorum. Ben Yaprak Ayvaz. Bir hafta geç doğmuşum. Yani düşünün, dünyada yoklama alınmaz ilk hafta diye bir hafta geç doğmuşum. Tembelsin Yaprak Ayvaz. Kabul et. Bakınız örnekler.
Kızım. Ah, Kolisinden çıkarıp kurup otursana.
Böyle de oluyor anne. Gel. Çok rahat.
Yaprak, geçen gün aldığım tasarruf ampulünü taktın mı kızım?
Taktım.
Bu böyle mi takılır Yaprak?
Yanıyor baba.
Tembelsin Yaprak, tembelsin.
Boncuğum.
Heh.
Bak etek giymem dedin. Tamam dedim. Ojeli ayak ve açık ayakkabıdan caymak yok değil mi?
Ay caymadım ana kraliçe işte bak bu tamam. Bu da kurumuştur ya.
Aa! Ay üstüme iyilik sağlık. Bu ne böyle olur mu?
Olur, niye olmasın? Kim görecek ayol? Hem bak sen dua et ben topuklu ayakkabı giydim.
Hay. Ay içim şişti. Allah'ım sen sabır ver bana.
Sen busun Yaprak Ayvaz. Barış kendinle. Hop.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.